Allah'ım, bu evin çatısını Sen kurdun. Biz sadece altında yaşamaya çalışıyoruz. Bizi birbirimize rahmetle bakan, anlayışla yaklaşan kullarından eyle. Evimizin duvarlarına huzur yaz Ya Rabbi. Kalbimize sevgi, dilimize yumuşaklık, davranışlarımıza merhamet ver. Sessizliklerimizi ayrılığa değil, sükunete çevir. Tartışmalarımızı yıkıma değil, anlayışa dönüştür. Eşimi, çocuklarımı ve beni birbirimize bağlayan bağları kuvvetlendir. Kalplerimizde kırgınlık varsa yumuşat, dargınlık varsa erit Ya Rabbi. Evin içini kalabalık ama ruhunu yalnız hissedenlerden etme bizi. Rızkımızı bol, sözümüzü güzel, bakışımızı sevgi dolu kıl. Bu evde önce senin adın anılsın, bu evde önce senin rahmetin dolaşsın. Huzuru dışarıda değil, kendi evimizde bulmayı nasip et Allah'ım. Amin.